Üç Kuruş'tan birinci bölüm fragmanı geldi. Biz de bütün detaylarla karşınızdayız. Sıkı durun, başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Çukur'un bitişinden beridir beklediğimiz üç Kuruş'un ayak sesleri duyulmaya başlandı. yirmi beş Ekim'de ya da en geç bir Kasım'da başlayacağını düşünüyorum. üç Kuruş başladıktan sonra da her bölüm ve fragmanların ardından analizlerle karşınızda olacağım. Siz de Üç Kuruş dizisi hakkında bütün gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Öyleyse artık analize geçelim. Fragmanın ilk sahnesinde Çıngıraklı Mahallesi'nin renkli yüzünü görüyoruz. Açıkçası bu mahallenin aksiyonu kadar komedisinin de fazla olacağını düşünüyorum. Bu mahallenin lideri Kartal. Dizimizin üç başrolünden biri. Fragmana baktığımızda Kartal gayet neşeli birine benziyor. Tabii ki bu neşenin altında büyük öfke patlamalarının yaşandığı kesin. Kartal Çukur'daki Varton'la benzer bir karakter olacaktır diye düşünüyorum. Efe karakterine gelecek olursak Çıngıraklı Mahallesi hakkındaki düşünceleri şöyle.
Kapkaççısı, katili, uyuşturucu müptelası, rengarenkler maşallah.
Anlaşılan Efe bu mahalleye karşı büyük bir nefret besliyor. Zaten dizinin konusu polis ve mafya arasındaki mücadele. Bu mücadelenin güzelliği iki tarafın da güçlü olmasından gelir. İki futbol takımının maçını izlediğinizi düşünün. Eğer takımlardan biri diğerinden çok daha fazla güçlüyse rekabet düzeyi düşük olur ve maçtan seyir zevki alamazsınız. Ama eğer iki takım da çok güçlüyse ortaya büyük bir mücadele çıkar ve seyir zevki yüksek olur. Ben Efe'nin de Kartal'ın da çok zeki olacaklarını ve birbirlerine sürekli dert olacaklarını düşünüyorum. Yani polisin mafyadan daha güçlü olduğu bir senaryo olmayacaktır. Bu arada Kartal'ın partneri olan Bahar, yani Nesrin Cavadzade ikinci bölümde diziye dahil olacak. Gelelim fragmandaki aksiyon sahnelerine. Kartal'ın saldırdığı kişi muhtemelen onun düşmanlarından biri. Dizide her ne kadar polis ve mafya mücadelesini görsek de Kartal'ın diğer mafyalarla savaşı da ön plana çıkacaktır. Yani mafya hesaplaşmaları da dizinin önemli sahnelerini oluşturacak. Fragmanda şöyle de bir izlenimim oldu. Kartal çok güçlü bir mafya değil de daha çok küçük işlerin adamı. Zamanla büyüyecektir. Kartal'ın şu anda arkasındaki en büyük güç kendi mahallesi. Kartal mahallesini arkasına alıp işlerini büyütmeye çalışacak. Tabii ki bu yolda karşısına büyük mafyalar çıkacak. Kartal bir yandan işlerini büyütme yolunda mafyalarla uğraşırken diğer yandan da Efe'den kurtulmaya çalışacak. Bu arada Kartal'ın kardeşi Leyla ile Efe arasında bir aşk olacağını düşünüyorum. İkinci fragmandan sonra bir analiz daha gelecek. Üç Kuruş dizisi hakkında bütün gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.